Merhaba arkadaşlar. I am stuffed. Şiştim kalıbını öğreneceğiz bugün. Çok fazla yediğimiz zaman, çok aşırı e, yemek, abur cubur tıkındığımız zaman kullanacağımız ifadelerin tamamını bu konuda, bu derste işleyeceğiz. Evet, ilk cümlemize bakalım. We are always too stuffed. Fazlasıyla doyduk, çok yedik. I am full, doydum, tokum demek. I'm stuffed, tıka basa doydum, çok yedim, şiştim anlamlarına gelir. I have a food baby. Evet, karnım şişti, çok yedim. I had a food coma and everything. Yemekten sonra üzerime ağırlık çöktü sanki. I overate. Haddinden fazla yedim. I am in a food coma. Yemek komasındayım, patladım resmen. Burada A şahsı ne diyor? Come on, have one more piece of chocolate. Hadi ama bir parça daha çikolata yesene. B şahsı da diyor ki I can't, I am stuffed. Yiyemem, çok yedim. I ate way too much. I am stuffed. Oldukça çok yedim. Çok fazla yedim yani. Şiştim. Resmen şiştim. Do you want a bit of that? Bundan biraz ister misin? Sunulan bir ikrama karşı. Let's go for some of that. Bun, biraz bundan alalım. What are you craving? Canın ne çekti demek. Yiyecek olarak yani. I am craving something. E, canım yiyecek bir şey çekiyor. Scarf down e, arkadaşlar tıkınmak demek. Örneğimize bakalım. I'm gonna scarf down some chicken. Birazdan tavuk tıkınacağım. Biraz tavuktan tıkınacağım pardon. Have a hello, e, have a hollow leg. Beklenmeyecek derecede çok yiyip içebilmek. Özellikle zayıf kişilerden e, hiç beklemediğimiz e, durum, karşılaştığımız durumlarda bu yapıyı kullanırız. Mesela I have a hollow leg. Normalden çok yerim. Inhaled food, yemeği silip süpürmek. You inhaled your California roll. California sushisini silip süpürdün. He is raiding it, looking for a snack. Abur cubur bulmak için poşete saldırıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde I am stuffed, çok doydum, fazlasıyla yemek yedim, şiştim manalarına gelen, tıka basa doydum manalarına gelen kalıpları işledik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Have a good one.